Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber test kitaplarım geldi videosu çekeceğim. Bir de işte öneri gibi bir şey olacak. <laughs> Yani utandım. Neyse, kamerayı hemen sabitliyorum. İlk olarak testlerimden bahsedeceğim. Ablam yaşlı, merhaba abla. Hı? Neyse arkadaşlar, şimdi e, e, test kitaplarım geldi. Bir de kısa işte okul alışverişi falan. İlk olarak okul e, e, aldıklarımdan bahsedeceğim. Yetmezse sürem e, şey yapacağım. İkinci bölümünü yapacağım. E, şu şekilde bir keçeli kalem aldım. Ay keçeli diyorum. Renkli kalem aldım arkadaşlar. Renkli kalem aldım arkadaşlar bu şekilde. Pensan. Her sene alıyorum zaten. Çok memnunum bundan. Ve arkaya da geçirmiyor. O yüzden güzel. Yani benim için. Bir tane, bir adet mavi kalem. Siyah da vardı ama kayboldu. İki adet, bir dakika. İki adet kırmızı kalem. Bu şekilde. Üç adet, üç adet fosfor kalem. Yeşil, turuncu, sarı. Bu şekilde. İşte bu işte. Hmm, ne desem ki? <laughs> Bir e, uçlu, tu, uçlu kalem. Bir de ucu. Ondan sonra ne aldım? Bir şey almadım. Defterlerimi göstereyim. Defterlerimi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. O yüzden göstermeme gerek yok yani. Kısa. Çünkü hani daha okulun başlamasına bayağı bir var. Yani okulun başlamasına tam, tam belli değil. Yani bellidir. Belli mi? Bilmiyor. Evet. Bilmediği bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar. Ee, okul yani gerekli olan şeyleri almaya çalıştım. Bir de defterlerimi aldım. E, çünkü daha okulun açıldığı belli değil. O yüzden aldım. Sonra testlerime geçeyim arkadaşlar. Sürem yetti. Ve süper. E, şu şekilde bir tane bu yedinci sınıf. Ne bu? Ha, sosyal bilgiler. Sosyal bilgiler çok böyle basit bir şey. Basit değil bana göre ama ince yap, ince aldım. Konuşamıyorum. İlk olarak bir özet geçiyor o konuyla ilgili. Sonra bir etkinlik veriyor. Sonra da testler işte arkasında da. Çok böyle etkinlikli bir şey. Etkinlikli testleri ben pek sevmem ama e, yine de güzel. Arı Yayınları. Arı Yayınlarının genellikle böyle herhalde. İlk defa aldım ama burada da e, seviye yayınları var. Seviye yayınlarından İngilizce aldım. Kapağı çok güzel bence. Böyle kalınsı falan. Burada da arkadaşlar sadece test var ve bir tane fasikül çıkıyor. Burada konu anlatımları var. Süpermiş cidden. İşte ünite ikiye açıklıyor. İşte o hangi sayfadaysa. Sonrasında Türkçeleri, İng- Türkçe, İngilizce süper bence. Çok sevdim. Ve burada testler vesaire var mı acaba?
Test yok herhalde. Evet. Ha, varmış. Bu da evet arkadaşlar, e, bu şekilde boşluk doldurma vesaire var herhalde. Bu da İngilizce. Süpermiş bence. Su yayınları var. Ben bunu beşinci sınıfta da almıştım. Ama güzel yani.
Su mu?
Su yayını.
Sadık Uygun.
Sadık Uygun yayınları var. Su işte ya. Burada da su yazıyor. Bakın. Su yazıyor. Güzel e, ve e, arkalarında yani yanlarında e, işte, işte anlatımlı bir şey var. Burada da fasikül var herhalde. Yok, bu fasikül değilmiş arkadaşlar. Neymiş bu? Yani şu şekilde bir şey arkadaşlar ya. Bu şekilde işte gezegenleri vesaire açıklıyor. Süpermiş. Ben bunu beşinci sınıfta almıştım. altıncı sınıfta tüm dersleri aldım. Ama yani pek uygun yayınları pek güzel değil sanki. Ama beşinci sınıfta çok iyi bu testler. Acayip iyiydi. Ben, benim için konuşamıyorum. İşte bu şekilde ha. Dediğim gibi yanlarında böyle anlatımlı şeyleri ve testleri, bunlar çok kolay oluyor. Mesela arkaya bakıp ya da işte anlatmak için, işte cevabını bulmak için işte ah, arkadaşlar işte önünde bazenleri şey yapıyor. Başka sayfaya geçmeniz lazım. Ama o işte testin bütün anlatımı o yanlarında oluyor. İşte ışıkları var, sayıları var, işte testlerim var. O şekilde ben uygun yayınlarını çok severim. Çok seviyorum. Bu da bu Türkçeydi arkadaşlar. Bu Türkçe miymiş? Ha, Türkçeymiş. Bunda da yine çıktı. Bu da fen. Yine aynı şekilde. Bu da uygun yayınları. Bu da aynı şekilde işte yanlarında var konu anlatımı. Süper bu da. Ben çok seviyorum uygun yayınları fakat işte bilmiyorum. <laughs> Bu sefer birazcık değişik oldu. Yani uygun yayınların arasında. Çok saçma konuşuyorum ama. Neyse hemen bitireceğim arkadaşlar. Neyse bu da matematik bu şekilde. Burada da aynı şekilde arı yayınları işte o üstünde anlatımı çıkıyor. Sonra altında etkinlik, sonrasında arkasında da test var. Arkadaşlar ben tam tamına beş tane beş adet test aldım. iki uygun yayınları, iki de arı yayınları, bir de seviye yayınları. Hepsi tamamı yüz otuz T L tuttu. Siz de önereceğim arı yayınları arkadaşlar. Çünkü güzel yani başında var. Bir de uygun yayınları belki alabilirsiniz. Tonguç'un da e, testleri de süper. Hmm, bu şekilde. Hani diyeceksiniz okul alışverişi ne zaman gelecek? Gelmeyecek. <laughs> Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ne olur ama ne olur.
İstediğiniz videoları yazın yorumlara. Instagram'ımda İrem R K C L R seksen sekiz. Erkocular yani. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.